Yasemin Liva. Ne yapıyorsun?
Salça kaynatıyorum.
Ne yapıyorsun?
Salça kaynatıyorum.
Bir daha söyle.
Salça kaynatıyorum.
Salça kaynatıyorsun. Ne kadar çok salçan var. Hepsi olacak mı? Karıştır bakayım, nasıl karıştırıyorsun? Salçayı seviyor musun sen? Sevmiyor musun? Salçalı makarnayı falan.
Salçayı seviyorum. Ama yoğurmayı seviyorum.
Peki tamam. Neden bebek gibi konuşuyorsun peki? Bugün bebek olmaya mı karar verdin? Hadi karıştır karıştır, yanacak.
Biraz yoğun.
Biraz zor mu? Evet, biraz zor.
Çünkü sıcak.
Sıcak, evet çok sıcak. Baksana ne güzel ateşin var.
Ama sıcak yandım.
<laughs> Bir şey olmaz. Eğlenceli miymiş salça kaynatmak? Sevdin mi bu işi? Bir daha hep sen kaynat o zaman salçaları. Olur mu?
Aa.
Çok mu ağır? Hadi gel biraz da beraber karıştıralım. Tut sıkıca. Bak duman çıkıyor Yasemin Liva, farkında mısın?
Kötüydü.
Ne zaman olacak bu salça? Daha çok var mı olmasına?
Yok. Elime
Duman gözüne mi geldi kızım?
Bu saate geliyor.
Hmm, tamam. Hadi biraz daha karıştır bakalım. Burnuna mı girdi duman? Tamam peki. Kapatıyorum o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Güle güle.